Yarın bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi ona bir şey diyemem şu anda. Henüz bir karar veremem.
Peki şu beğendiğiniz bir isimler var mı? Yani
Vallahi şu anda da hiç beğendiğim isim yok.
neden peki? Yani sebebi nedir?
Yani kişinin kimseye bir güvencesi yok. Kalmadı yani daha doğrusu.
Ülkenin bir erken seçime ihtiyacı var mı sizce?
Tabii ki olması gereken de o yani. Var. Var ama
Neden ihtiyaç var peki?
yani biliyorsunuz dememe gerek yok. Maddi manevi dolayından ihtiyaç var.
Peki.
Yani bu ortamın düzelmesi gerekiyor.
Teşekkürler. Ülkemizin sizce bir erken seçime ihtiyacı var mı?
Ya erken, erken seçim her zaman için masraflı bir şey olduğu için.
Siz ne düşünüyorsunuz bir birey olarak?
Ee, daha iyi bir alternatif olsa o zaman deriz de şeyi erken emeklilik gerek şey pardon seçim, evet.
Seçim.
Gerekli olabilir ama bir ne bileyim gelen gideni aratabilir. Ee, o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Peki son zamanlarda DEM Parti ve Cumhur İttifakı'nın e, ittifak sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
DEM Parti ile Cumhur.
Cumhur İttifakı'nın bir ittifak içerisinde artık biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ee, bilemeyeceğim. Pek e, şey siyaset takip etmiyorum. Yani.
Size göre Türkiye'nin en iyi lideri kimdir? Geçmişten günümüze. Bir tane seçecek olsanız.
Ecevit.
Neden peki Bülent Ecevit?
Allah ne diyeyim, o adam dürüst adamdı. Yemezdi de. Yani kimseye yedirmezdi, yemezdi yani o ondan yani.
Peki diğer liderlerden ayıran en önemli özelliği nedir?
Dürüst olması. Dürüst olması yani. Benim görüşüm başka bir şey yok.
Teşekkürler. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin?
Hadiseyle.
Neden peki?
Ya güzel kadın yani. Benim de bayağı e, şey sevdiğim, takip ettiğim kadın. Yani Hadise derdim ben.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, evet, Galatasaray taraftarlarının beklentisi kuşkusuz Victor Osimhen'di. Bu da son buldu. Ne düşünüyorsun bu transferle ilgili?
Vallahi Galatasaray yüzyılı başlıyor diyebilirim. Ee, Osimhen zaten e, bizde kalacağını biliyordum. Ee, bizim Icardi'miz var. O ayrı bir mesele zaten. Osimhen de geldi. Çifte forvet güzel oldu. Ee, Leroy Sané'miz de var. Ee, bir de bu Kerem Aktürkoğlu gündemi var. Ee, Fenerbahçe'ye gitme gündemi falan.
Evet, Fenerbahçe transferi söz konusu şu anda. Şu an bir belirsizlik hakim. Geçmişte Galatasaray forması giymiş birisi olarak e, açıkçası Kerem'le ilgili ne söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Ben Kerem'i zaten bize ilk geldiği günden beri sevmiyordum.
Sebep nedir?
Sebep şöyle. e, Adam egolu zaten. Hani egosu tavan yapmış. Yani ufacık bak mesela e, Osimhen'den bahsedeyim. Osimhen Al Hilal beş kere teklif geldi. Osimhen hepsini reddetti. Barcelona ile Manchester City ile adı geçti. Onu reddetti. Icardi öylesine. Yani Osimhen daha vefalıymış, öyle söyleyebilirim sana yani. Onun gidip gitmemesi hiç umurumda değil. Gitsin. Zaten Fenerbahçe bizim artıklarımızla idare etmeye alışkın. Sıkıntı yok yani.
Peki Galatasaray takımında en çok sevdiğin oyuncu kim?
Kuşkusuz Muslera. Ya Icardi'yi de seviyorum ama e, Muslera benim çocukluğum, gençliğim. E, Muslera'nın şu anki mevcut kadroda Icardi.
Yok, şu an şu anki mevcut kadroda. Peki bir aşkın olayımı söyler misin?
Söyleyeyim. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet gel bir sarayım aşkın olayım.
Artık hemen soralım. Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Kime vereceğim? Tayyip'e vereceğim ya. Tayyip'ten başka kime kim, kim var ki?
Peki Cumhur İttifakı seçmeni olarak DEM Partili olan ittifakı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok. DEM Parti girmez zaten şeye.
Ne düşünüyorsunuz bu ittifakla ilgili?
Vallahi gene reis. Dünya lideri reis.
Sana. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin?
Hangi ünlüyle akşam yemeği? Kız mı erkek mi?
O sana kalmış. Sen hangisiyle daha çok çıkmak istersin?
Vallahi abi
Fark etmez bize.
Tony Montana olabilir. Ya da <laughs> Polat Alemdar olur mu?
Türk olursa
He, Türk. Hadise diyeyim.
neden Hadise peki?
Bilmem ünlü diye, güzel diye.
Peki en sevdiğin parçası hangisi?
Şarkılarını pek dinlemiyorum ya.
Neden seviyorsun peki? Sebebi nedir?
Yani güzel olduğu için olabilir. Bunu yayınlamayın abi. <laughs>
Kadınların kalbine giden yol nereden geçer?
Ee, kadınların kalbine giden yol güzel söz ve iltifatlardan geçer.
Neden peki?
Yani valla çok bir bilgim yok ama güzel söz iltifat edince mutlu olurlar, o yüzden.
Peki bir kadında olmazsa olmaz dediğin üç şey nedir?
<laughs> Valla e, yemek yapması gerekir. Ütü yapması gerekir. Annem bugün gömleğimi ütülemedi. Ben kendim ütüleyebildim anca. Ondan sonra valla e, başka yani güzel sözlü olabilir. Ağzı düzgün yani. Küfür etmemeli. Güzel söz söylemeli.
Peki bir eşin veya sevgilin var mı?
Yok.
Peki bir aradığın kriterler nedir?
Vallahi abi inan hiç düşünmedim biliyor musun? Çok da sıcak hava.
Teşekkürler.
Tamam, rica.
Ülkemizin sizce bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu sizce?
Hemen hiç durulmamalı.
Neden peki erken seçim olmalı?
Ya milletin hali perişan. Neden olmasına sormaya gerek yok ki. Alım gücü düşük, iş yok.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
Paramız, paramız, paramız pul oldu. Emekli perişan.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz? Yani taraf olduğunuz bir taraf
Ha işte zor bir, bu zor bir par soru.
neden? Yani yakın olduğunuz bir taraf yok mu?
Ee, yakın olduğumuz bir taraf, yakın olduğumuz bizi bu hale koydu.
Veya beğendiğiniz isimler var mı?
Yani ülkeyi yönetecek bilmiyorum yani. Herkes bir koltuk peşinde.
Size var mı peki şu anda? Aday olarak
Tahmin aday olarak geçmiş geçmişlerden olsa söylerdim de rahmetlik Muhsin Yazıcıoğlu veya Necmettin Erbakan olsaydı düşünmeden verirdik.
görmek istediğiniz?
Ama şimdi oğlu var.
Fatih Erbakan.
Evet, aynen. Ama emin değiliz.
Emin değiliz. Peki, teşekkürler. Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Evet. Vallahi hangi partiye oy veririm? Cumhurbaşkanı'na oy veririm. Ama bak şu an ben yani ne oy kullanıyorum ne bir şey de biliyorum. İşsiz kaldım. Yani çarşıya gidemiyorum. Beş kuruş para kalmıyor. Çay nenem ne basın.
AK Parti'ye mi oy verirsiniz?
Evet.
Peki AK Parti seçmeni olarak DEM Partili olan ittifakı nasıl karşılıyorsunuz?
Vallahi her yönden karşılarım yani. Nasıl diyeyim yani artık hani her, her yönden karşılarım. Vallahi adam her yönden iyi adam. Bazen haber seyrediyorum. Bazen maça bakıyorum. Atıyorum e, çarşıya çıkıyorum. Eve gidiyorum. Yatamıyorum. İş yok, güç yok.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi şu an duyuyor olsa ne söylemek isterdiniz?
Ya. Ne diyeyim yani şu an konuşamıyorum artık. Bak şu an
Bir ay içerisinde sigara ve alkol ürünlerine iki kez zam geldi. Ne düşünüyorsunuz bu zamlarla ilgili?
Az beş, beş olsun. Az az.
Peki sizler sigara ve alkol kullanıyor musunuz?
Hayatta kullanmadım. Az biraz daha gelsin.
Kart. Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı da adayı kim olmalı?
Vallahi kim olursa olsun ona veririm. Kim olursa olsun ona veririm.